Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java dersimizde throw ve throws kullanımından bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Kendimize özelleştirilmiş bir hata vermemizi sağlıyor. Mesela nedir bu? Bizim bir tane metodumuz olsun. Statik bir metod olmasını istiyorum. Metodumuzun ismi de deneme olsun. Bu şekilde bir metodumuz var. Ve bu metodun bir parametre almasını istiyorum. Metodumuz string türünde isimli bir parametre alacak. Ve bu parametreyi şu şekilde if diyorum. Parametreye bir hata verilmesini istiyorum. Değilse eşit neye? Mesela Emre ismine eşit değilse burada bir hata vermesini istiyorum. Sysout ile isim hatalı desin. Eğer doğru ise de sysout ile merhaba artı isim desin. Şimdi bunu çağırmak için ne yapmamız lazım? Buraya geliyorum. Deneme metodumuzu çağırdım. Metodumuzu çağırdıktan sonra buraya bir string isim vermemiz gerekiyor. Mesela ben buraya geldim. Hakan dedim. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi isim hatalı diyor. Ama ben mesela burada başka bir hata vermesini istiyorum. Yani bu tamam da bunu vermesini istemiyorum. Şuraya geldim. Diyorum ki throw dedikten sonra new diyorum. Burada istediğiniz hatayı verdirebilirsiniz. Bir exception hatası verdirebiliyorsunuz. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Yani birçok exception var da ben normalini seçeceğim. Bu şekilde oluşturabiliyorum. Ve mesela burada bunu yaptığımız zaman bize bir uyarı veriyor. Şunu eklemen lazım diyor. Buraya gelip şu gördüğünüz gibi bu hatayı, yani şu metoda bunu eklemeniz gerekiyor. Bunu ekledikten sonra bunun içine isterseniz bir veri de gönderebiliyorsunuz. Yani şurada yaptığımız şeyi, isim hatalı yazısını artık burada verebiliriz. Bunu yaptığımız zaman da şöyle bir şey istiyor. Yani bunu burada kullanırsak bize iki tane seçenek sunuyor. Metodu çağırdığımız yerde bu seçenekleri sunuyor. Ya diyor bunu, yani bu metodun kullanıldığı yerde önce şunu seçersek gördüğünüz gibi main metoduna da bu hatayı veriyor. Ben bunu istemiyorum. Ne yapmasını istiyorum? Buraya gelsin, bunu try catch'in içerisine almasını istiyorum. Gördüğünüz gibi burayı try catch'in içerisine aldı. Programımızı çalıştıralım önce. Gördüğünüz gibi burada şu hata geldiği zaman şunu ekrana bastırdı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya da şöyle yapalım. Bunu yaptığımız zaman şunu eklesin. Yani main metoduna şu hatayı eklerse de bizim metodumuzu boş bırakıyor bu sefer. Programı çalıştırırsak bu şekilde yine bizim istediğimiz hatayı ekrana yazdırdı. Yani bu şekilde istediğiniz bir hatayı ekrana yazdırabiliyorsunuz.
Yani mesela kullanıcıdan bir şey istediniz ve bu yazdı. Mesela doğru yazarsak ne oluyor? Doğru ismi yazarsak da programımızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi merhaba Emre dedi. Bu hatayı görmedik. Bunu özelleştirebiliyorsunuz da. Nasıl özelleştirebiliriz? Onu göstermek istiyorum. Programımızı çağırdık. Bizim bir tane class'ımız var. Öğrenci diye class ve bu class'ın bir hatayı yani özelleştirmek istediğimi söylüyorum. Buraya geldim. Bizim exception'ı burada dahil etmesini istiyorum. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bizim bir tane constructor oluşturmamız yeterli. Öğrenci diye constructor'ımızı oluşturduk. Burada bizim exception türünde bir tane mesaj diye şey oluşmasını istiyorum. Buraya da gelip şu exception'a bakacak olursak şuraya tıkladığım zaman burada mesela şu mesela bu boş gönderebiliyorsunuz super metodun içerisinde. Bir de mesela string türünde bir mesaj ekliyor. Bunu gönderebilirsiniz. Yani şuraya gelip string türünde mesaj diye bir şey oluşturursam ve bunu super metodumuzun içerisine mesaj diye eklersem bunu bu şekilde gönderebiliyorum. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Bunu göstermek istiyorum. Şimdi benim burada ne yapıyordum? Exception'ı kullanıyordum. Buraya virgül ekleyip aslında şöyle öğrenciyi de kullanabilirsiniz. Değişen bir şey yok. Ama ben bunu istemiyorum. Yani kendi özel sınıfımın olmasını istiyorum. Bu gördüğünüz gibi hata verdi. Artık şuradaki exception'ı silip öğrenci yazarsam gördüğünüz gibi herhangi bir sorun kalmadı. Programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi merhaba Emre diyor. Buradaki ismi mesela Emre 1 yapalım. Başka bir şey getirsin. Gördüğünüz gibi isim hatalı diyor. Bu hatayı bize verdi. Öğrenci sınıfından bir hata olduğunu söylüyor. Bu şekilde kendinize özel bir hata sınıfı da oluşturabilirsiniz. Ve bu hatayı da ona göre düzenleyebilirsiniz. Burada biz veri gönderiyoruz. Veri göndermeseniz tabi burayı boş da gönderebilirsiniz ama o zaman burayı da boşaltmanız lazım. Çünkü bunun dediğim gibi kendi constructor'ına bakarsanız boş olanlar da mevcut. Bunları kullanabiliyorsunuz. Yani kendi hata sınıfınızı da oluşturabilirsiniz. Veya da direkt metodun içerisinde doğal sınıfları da kullanıp yani şunu da kullanabiliyorsunuz. Bizim buraya gelip exception'ı da kullanabilirsiniz. Bu hataları da yani ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kendinize ait bir hata sınıfı veya da özel bir hata oluşturup onu da kullanabiliyorsunuz. Yani ikisini de kullansak değişen bir şey olmayacak. Gördüğünüz gibi isim hatalı dedi. Hatanın satırı 17'de diyor. Yani şurada hata olduğunu söylüyor. Kullanıldığı yer ise 7. satır. Şurada hatanın olduğunu söylüyor. Şurayı düzeltirsem programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hata kalmadı. Yani kendinize ait bir hata sınıfı oluşturmak isterseniz Java'nın kendi sınıflarının dışında bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu kullanmak için de bu şekilde bir sınıf oluşturup hata mesajı gösterebiliyorsunuz.
Veya da direkt Java'nın kendi sınıfında kullanabilirsiniz. Yani şuraya gelip şunu da kullansam değişen hiçbir şey olmayacak. Programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu geldi. Buradaki ismi tekrardan bozarsam değişen hiçbir şey olmadı. Yine bize isim hatalı diye mesaj verdi. Yani bu şekilde de hata mesajı verdirebiliyorsunuz. Bu şu şekilde devam ediyor aslında. Mesela buraya gelip sysout ile bunu bu şekilde oluşturduğum zaman programı çalıştığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Yani şunu kaldırıp şurayı try catch'in içerisine alırsam bu şekilde try catch'in içerisine almasını istiyorum. Programımızı çalıştırdığım zaman bize hatayı verdi ve sona geldi söylüyor. Yani buradaki metodun içerisine eklemezseniz, bir try catch'in içerisinde yaparsanız bu şekilde kodunuz devam ediyor ama hatayı da görüyorsunuz. Hatamız ne? İsim hatalı diyor. Burada exception hatası verdi. Yani şuradakini değişse burada şu ayrıntı var. Mesela burada Java'nın kendi sınıfını kullandığımızı söylüyor. Ben burayı değiştirir öğrenci yaparsam programı tekrar çalıştırdığım zaman gördüğün gibi öğrenci sınıfından bir hata olduğunu söylüyor ve isim hatalı diyor. Burada yani ayrıntısı bu. Kullanım mantığı bu şekilde. Yani try catch'in içerisine alırsanız kodunuz devam ediyor. Almazsanız kodunuz patlar. Yani şu şekilde yaparsanız şunu eklersek, yani bu sınıfları ekliyor. Bu şekilde yaparsak bizim kodumuz patlıyor. Şurada yani şu kodu göremiyoruz. Ama şunları silip de bunu bir try catch'in içerisine alırsak programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi kodumuz devam ediyor. Bu şekilde de bir kullanım mantığı mevcut. Javapoint.com adresinde de yine kullanımından bahsediyor. Burada oluşturacağımız sınıftan bahsediyor. Burada yine aynı şekilde bir yaş kontrolü yapmış. Kullanım mantıktan bahsediyor. Nasıl kullanıldığından falan bahsediyor. Burada metodun üzerine şunu eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde çalışıyor. Geeks for Geeks sayfasına gidersek de yine aynı şekilde burada da kullanımdan bahsediyor. Yine illegal sınıfının kullanımından bahsediyor. Yani sınıfını oluşturmuş ve o şekilde kullanıyor. Mobilhalem.com adresinde de yine hata yakalama ile alakalı bir hiyerarşiden falan bahsediyor. Hiyerarşiden ve buradaki grafikten bahsediyor. Ve son olarak da alpaytıraşoğlu.com adresinde de yine bu kodun açıklaması ve örneği mevcut. Nasıl çalıştığını burada görebilirsiniz. Throw kullanımı da bu şekildeydi. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.